Polonya üstünden Slovenya sonra da Romanya mı diyorsun? Hı hı. Ya tamam olur abi, daha güvenliyse o da olur ama ne bileyim sanki oralarda anlaşabileceğim birilerini bulmak daha zor. Tamam. Tamam Tuna, sen bir bak istersen, yani benim için orası da uygun. Tamam.
Vay be. Bu İlkay neymiş böyle? Selim'in inadını bile kırıp beni işe geri aldırdı.
Vallahi ben de inanamadım. Ama hala belgeyi imzalatamadı.
İmzalatamadı mı yoksa imzalatmadı mı? Yeşim Hanım, bu durum normal değil. Bence bilerek imzalatmıyor. Selim'in İlkay'a boş olmadığını zaten biliyoruz. Ama İlkay neyin peşinde? Selim'in kendisine olan ilgisinin farkındaysa eğer...
Farkında olmaması mümkün mü? Selim İlkay'ın içine düşecekmiş gibi bakıyor. Ben böyle bir hayranlık görmedim. Doğru söylüyorsun. İlkay'ın her istediğini yapıyor. İlkay belgeyi imzalatamadığını söylüyor. Ama belgenin içeriğini bir yerlerden öğrenip bilerek imzalatmamış da olabilir. Sürekli takipteyim. Saçma sapan şeylerle vakit geçirip duruyorlar. Ama artık kredisi bitti. Bugün de belgeyi imzalatamazsa onu kovacağım. Bir daha bu eve giremeyecek ve Selim'e yaklaşamayacak.
En doğrusunu düşünmüşsünüz.
Mesele bu işte. Bebeğimi laf söz olmadan doğurmak istiyorum.
E demek ki o halsizliklerinin, mide bulantılarının falan sebebi buymuş. E Allah'tan buymuş kız sebebi. Peki bir şey daha soracağım. Babası kim?
Bu kadarını bil yeter Belkıs abla.
Bak şimdi. Kız güvenmiyor musun sen bana, aşk olsun.
Ya ondan değil Belkıs abla. Yani lütfen konuşmak istemiyorum.
İyi tamam. E o zaman iyi olmuş benim Cevher Bey'le evlenmekten vazgeçmem. E hem onun için de iyi oldu. E o da işini gücünü halleder.
Öyle. Yani sonuçta bu anlaşmalı evlilik her ikimizin de işini görecek. 3 yıl sürecek, sadece kağıt üzerinde olacak.
Kız. Boşuna dememişler ha. Kime niyet kime kısmet ha.
Dalga geçme abla ya. Zaten mecbur kalmasam böyle bir şey yapmazdım. Hala?
Merak ettim seni yavrum. Dünden beri aklım sende.
Merak etmeseydin hala, ben iyiyim.
Dün akşam da öyle dedin ama sesin hiç iyi gelmiyordu. Sabaha dar ettim.
Cevher Bey?
Günaydın Emine Hanım.
Günaydın, hoş geldiniz.
Biz yeniden kavuştuk sandık. Evlenecektik. Artık bir ömür boyu bırakmam dedim. Yoksa bir ihanet falan yok bu işin içinde. Ceylan ayrılacağını söyleyip beni terk etmişti. Olanı biteni biliyorsunuz. Ama şimdi yine ayrı düştük. Ceylan'ı bırakamam. Başına gelenleri, olanı biteni biliyorsunuz. Daha önce de yeltendim. Emine'yi kolundan tutup buradan uzaklara gitmek istedim. Ama kızınız öyle vicdanlı ki. Ceylan'a bunu yapamam deyip kaldı. Haklı da.
Vallahi ne diyeyim bilemiyorum ki. Ben bunca yıl sonra gelip kızımın karşısına dikilip ona babalık yapmaya kalktım. Hakkım olmadığı halde. Çünkü kızımın çektiği acıları gördükten sonra ne diyeceğimi bilemiyorum. Ama bizde kaldığı sürede sana duyduğu aşk yüzünden çok acı çekti. Neredeyse ölecekti. Yine de büyük hata. Hata olmasa kızım şimdi bu kadar acı çeker miydi? Sen de bu kadar çaresiz. Ha?
Zaten bu son şansımız. İlkay belgeyi imzalatamazsa ikinci seçeneği hızlandırmamız gerekiyor. İlkay'dır bu. Git bak bakalım. Eğer oysa buraya getir. Bir daha konuşalım şununla.
Tamam.
Nasılsın kızım?
İyiyim Zeliha ablacığım. Sen de iyi görünüyorsun. Yüzünde güller açıyor.
Sayende kızım, sayende. Hakkını ödeyemem vallahi. Senin için ne desem, ne yapsam boş.
Estağfurullah Zeliha abla, olur mu öyle şey? Konuşma böyle.
Hoş geldiniz İlkay Hanım.
Hoş bulduk Hakan Bey.